üç haftadır yoğun bir şekilde e, haftanın beş günü çift idmanla sürdürüyoruz antrenmanlarımızı. Bugün de e, Sayın Başkanımız Serkan Acar'ın e, geçen sene kazandırmış olduğu, Aliağa'mıza kazandırmış olduğu Gençlik Merkezi'nde sabahları kuvvet çalışmasına geliyoruz. Gerçekten tesis anlamda mükemmel bir tesise sahibiz. E, bu yönde başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bugün de değişik bir etkinlik yaptık. Oyuncularımıza hem bir moral, motivasyonun eğlenceli geçmesi adına bayan hocamızla, Gülhan hocamızla bir pilates dersi verdik. Tabii ki bugün e, her salona gelişimizde iki gruba ayırıyoruz. on iki kişi, on iki kişi olarak gruplar halinde ayırıyoruz. Bugünkü sabah antrenmanımızda pilates dersi verdik. E, umarım oyuncularımız da çok neşeli dakikalar geçirdi.